Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Bugün elimde görmüş olduğunuz gibi Honor'un en yeni akıllı telefonlarından bir tanesi bulunuyor. Daha resmi olarak Avrupa'da ve ülkemizde satışa çıkmadı. Kendisi HONOR Magic 7 Lite modeli arkadaşlar. Biz bunu daha öncesinde nereden biliyoruz? HONOR X9C olarak da biliyoruz. Ama ülkemize de globale de Magic 7 Lite olarak gelecek. Gelin hep beraber HONOR Magic 7 Lite neler sunuyor hep beraber detaylı bir şekilde yakından bakalım. Evet, doğru duydunuz arkadaşlar, Magic 7 Lite olarak gelecek bu telefon. HONOR X9C olarak gelmeyecek. Neden bu şekilde gelecek? Yani isim değişikliği neden oldu diye soranlar varsa da ben şu şekilde düşünüyorum. Marka Magic serisini biraz daha yukarı taşımak adına X serisini, yani X9C'yi de Magic ailesine katmış durumda. Magic 7 Lite olarak karşımıza çıkaracak. Yani biraz daha premium algısı yüksek bir telefon olsun diye ismini Magic olarak değiştirecek. En azından benim düşüncem bu yönde arkadaşlar. İlk olarak tabii ki kutusundan bahsetmek istiyorum. Kutu açılışını yaptım. Detay olarak sizlere de göstereceğim. Buradaki kutunun içerisinde şarj aleti bulunmuyor ama ülkemize gelecek olan versiyonlarda içerisinden şarj aleti de çıkacak arkadaşlar. Burada göz attığımızda bir adet şarj kablosu yer alıyor ya da data kablosu yer alıyor. Onun haricinde herhangi bir şey bulunmuyor. Telefonun kendisi var. Ve rengine göz attığımızda ise gerçekten güzel bir rengi bulunuyor. Titanyum moru ismini vermişler ve gerçekten çok şık gözüktüğünü söyleyebilirim. Şu anda elimde hali hazırda telefonu tutuyorum. Sizlere de şöyle rengini bir göstermek isterim. İnanılmaz güzel bir rengi de bulunuyor. Ülkemize bu renkle mi gelecek yoksa başka renklerde olacak mı? Şimdilik herhangi bir bilgim yok ama ilk bakış olarak sizlere anlatmak istediğim şeyler var tabii ki. Şimdi ilk olarak tasarımından bahsetmek istiyorum. Elinize aldığınızda çok ince yapıda bir telefon olduğunu hemen hissedebiliyorsunuz. Batarya tarafına tabii ki sonra atlayacağım ama kocaman bir bataryası bulunmasına rağmen bu kadar ince ve hafif olması silikon karbon batarya teknolojisine borçlu olduğunu söyleyebilirim. Kalınlık tarafına göz attığımızda burada bizlere yaklaşık olarak 8 mm kalınlığı sunabiliyor. Ağırlık olarak da 189 gram ağırlığında, yani bu kadar kocaman bir batarya varken içerisinde bu kadar ince ve hafif olmayı başarması Honor'un en büyük yeteneklerinden bir tanesi. Hem katlanabilir akıllı telefonlarından bunu biliyoruz hem de normal bar şeklinde, yani bu şeklindeki telefonlarından biliyoruz arkadaşlar. Çok ince ve hafif yapıda olması benim dikkatimden kaçmadı açıkçası. Ha bir de şöyle bir şey var. Bildiğiniz gibi Honor'un X serisindeki telefonlar ne kadar dayanıklı olduğunu biliyoruz. Yani yere düşsün, üstüne bir şeyler düşsün, siz yere atın ya da yanlışlıkla bir şeylere çarptığınızı düşündüğünüzde ekran inanılmaz sağlam bir şekilde çıkıyor. Burada birçok farklı sertifikayı almış. Tabii ki inceleme videosunda çok daha fazla detayından bahsedeceğim. Ama burada düşmelere karşı çok dayanıklı bir telefon.
Telefondan bahsetmiş oluyorum. Ekran tarafındaki korumayla beraber 2 metreden düşürseniz bile ekranın kırılmayacağının garantisini veriyor HONOR tarafı size. Bakalım gerçekten böyle şeyler olacak mı? Ben de merak ediyorum. İncelemesindeyken birkaç tane drop testi yapmayı planlıyorum açıkçası. Şimdi tasarım detaylarından sonra arka tarafa geldiğimizde kamera adası karşımıza çıkıyor. Burada iki tane kamera var arkadaşlar. 4 tane kamera varmış gibi ama iki tane kamera var. Bir tanesinde de flash yer alıyor. Orta tarafında Matrix 108 megapiksel sensör olduğunu bizlere söylüyorlar. Güzel bir kamera sistemiyle beraber geleceğini düşünüyorum. Bir de bu kadar sağlamken IP sertifikası da olmazsa olmaz özelliklerden bir tanesi. Burada IP64 sertifikası da var. Yani su ve tozlara karşı bir dayanıklılık gösteriyor ama şarıl şarıl suya karşı ve kum gibi tozlara karşı dayanıklı olmadığını da hatırlatmak gerekiyor. HONOR X9B'den farklı olduğu yanları da bulunuyor. Aynı olan özellikleri de bulunuyor. Ama ilk olarak da ekran tarafından bahsetmem gerekiyor. Çünkü burada farklılıklar var. X9B'ye göre geliştirilen noktalara tabii ki yer alıyor. Ekran tarafına göz attığımızda burada 6.78 inçlik bir ekranı bulunuyor. AMOLED panel kullanıyor. 1 milyar renk gösterebiliyor. 120 Hz'e beraber destekleniyor buradaki ekran. Parlaklık tarafında ise 4000 nit maksimum parlaklığa erişebiliyor HDR içeriklerde. X9B'de bu biraz daha aşağıdaydı. Yaklaşık 2000 nit civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi ise 4000 nit civarına çıkmış ki güneş altına çıktığınızda parlaklık sizlerin hoşuna gidecektir ve HDR içeriklerde de 4000 nitin keyfine sonuna kadar varacağınızı ben düşünüyorum. İnanılmaz ince ekran çerçevelere beraber geliyor. Zaten eğimli bir ekran yapısı bulunuyor. Sizlere de şu şekilde bir göstermek istiyorum. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi çok ince bir ekran çerçevesi bulunuyor. Segmentindeki en iyi ekran gövde oranlarından bir tanesine sahip olduğunu net şekilde sizlere söyleyebilirim. Burada bizlere %90 üzerinde ekran gövde oranı sunabiliyor. Çözünürlük tarafında ise 1224'e 2700 piksel gösterebiliyor ki bu da yüksek çözünürlüklü bir ekran olduğunu anlayabiliyorsunuz. HONOR Magic 7 Lite ile beraber çok kısa süre vakit geçirdim ama ekran konusunda şunu diyebilirim. Sizler de bu telefonu satın aldığınızda ülkemizde satışa çıktığında ekran konusunda hiçbir şüpheniz olmayacak arkadaşlar. İnanılmaz başarılı güzel bir ekranı bulunuyor burada. Peki ön tarafta şurada delik ekran formunda bir şeyler var. Ne var burada? Tabii ki hem ön kamera var hem de ön tarafta bir sensör de bulunuyor. Burada geniş açıyla çekmeniz için bir kamera bulunuyor. Ek olarak da ön tarafta yüzünüzü algılayacak sensörler de tabii ki buradaki kapsülün içerisine yerleştirilmiş durumda. Güzel bir ekran olduğunu, güzel bir kamera sistemi olduğunu da düşünüyorum. Peki gelelim içerisindeki işlemciye. Şimdi burada biraz eksi nokta yazılabilir diye düşünüyorum. Çünkü geçtiğimiz senenin işlemcisiyle aynı işlemci kullanıyor. Yani Snapdragon 6 Gen 1 işlemcisini kullanıyor. Bu yüzden bir güncelleme yapılabilirdi diye düşünüyorum. Ama Snapdragon 6 Gen 1 işlemcisi güçsüz bir işlemci değil. Gerçekten güzel performansı sizlere vaat edecektir. Hem 5G desteğin olması hem de oyunlarda stabil bir şekilde FPS'leri verebilmesi bu telefonun en çok ön plana çıkan noktası olacaktır diye tahmin ediyorum. Hangi versiyonda ülkemizde olacak emin değilim. Benim elimdeki versiyon 8'e 256 ama bildiğiniz gibi HONOR Türkiye getirdiği cihazlarda en yüksek RAM ve depolama kombinasyonu getirmeye çalışıyor.
Bence bu telefonda Honor X9B'de olduğu gibi 12 256'lık sürümü ülkemizde olacağını ben tahmin ediyorum arkadaşlar. Tabii ki daha uygun fiyatlı olsun diye 8 256'lık versiyon da gelebilir. Bakalım geldiğinde ülkemizde hangi versiyonlarla olacak, hangi fiyatlarla olacak ben de çok ama çok merak ediyorum. Ek olarak bir de yazılımdan bahsedeyim. Üzerinde şu anda Android 14 ile beraber Magic OS 8 bulunuyor. Zaten buna çok fazla aşinayız. Birçok Honor'un telefonunda bu yazılım kullandık. Çok akıcı, sorunsuz bir deneyim sunabiliyor ve tabii ki birçok fazla özelleştirmesi de bulunuyor. Bu yüzden de kullanmaktan zevk aldığım arayüzlerden bir tanesi Magic OS arkadaşlar. Bunun haricinde bahsetmek istediğim bir diğer nokta ise bence burada kullanılan batarya. Neden batarya diyorum? Çünkü benim şu anda elimde tuttuğum en büyük bataryalardan bir tanesi. Tabii ki burada Energizer'ın telefonları da bulunuyor. Onları kastetmiyorum ama şu anda bizim alıştığımız telefon formundaki telefonlardaki en yüksek batarya kapasitesi tam olarak 6600 mAh'lik bir batarya bulunuyor. Tabii ki de silikon karbon batarya teknolojisine sahip. Şimdi 6600 mAh bataryayı şu kadar incelikte yapabiliyorlar. Yani şu anda kamera netliyor mu bilmiyorum ama inanılmaz ince bir telefondan bahsediyorum. Bu kadar inceliğe 6600 mAh batarya sığdırmış olması Honor'un Ar-Ge tarafına yaptığı yatırımın bir göstergesi bence. 6600 mAh batarya çok uzun bir şekilde gideceğini tahmin ediyorum. Tabii ki incelemesinde çok daha fazla detayı paylaşacağız. Oyun testini yaptığımızda ne kadar bataryayı sömürecek onu da çok çok merak ediyorum. Çünkü 6600 mAh batarya kullan kullan bitmeyecek bir batarya gibi. Tabii ki Snapdragon 6 Gen 1 işlemcisiyle çok uzun bir batarya ömrü sunacağını da ben düşünüyorum açıkçası. Bunun yanında bir de hızlı şarj olduğunu düşünürsek 35 wattlık bir hızlı şarj aleti vardı Honor X9B'de. Şimdi ise o 66 Watt'a kadar yükselmiş durumda. 6600 mAh batarya 66 Watt'la beraber çok ama çok hızlı bir şekilde şarj olabiliyor. Yani bırakın bir günü, bırakın iki günü, normal kullanımlarda bence 3. güne sarkan bir batarya ömrü bile olacak diye tahmin ediyorum. Dediğim gibi ilk bakış olduğu için çok kısıtlı bir süre vakit geçirdiğim için bataryasını deneyimleme şansım olmadı. Ama 6600 mAh batarya çok uzun bir şekilde sizlere götürecektir arkadaşlar. Silikon karbon batarya teknolojisinin geldiği son nokta olarak da bunu söyleyebilirim. Honor'un yaptığı en iyi işte bence bu silikon karbon batarya teknolojisi olduğunu düşünüyorum. Peki biraz da kameralardan da konuşalım. Arka tarafta dediğim gibi iki tane kamera yer alıyor. Bunlardan bir tanesi ana kamera. Ana kamerasına göz attığımızda 108 megapiksellik bir ana kamerası var. f1.8 diyafram açıklığında OIS'i de destekliyor. İkinci kameraya geldiğimde ise 5 megapiksellik ultra geniş açı kamerası var. f2.2 diyafram açıklığında. Çektiğim fotoğraflara göz attığımda 108 megapikselle beraber bence güzel fotoğraflar çekebiliyor. Sizin gününüzü rahat bir şekilde çıkaracak bir kamera kapasitesi bulunuyor. Tabii ki daha üst şeyler bekleyebilirsiniz ama bu sefer de sayı serisine geçmek gerekiyor HONOR tarafına. Yani HONOR 200, 200 Pro'ya, sonrasında amiral gemi segmentinde Magic 6 Pro, yakın zamanda tabii ki Magic 7 Pro'su da gelecektir. Ve Magic katlanabilir telefonlarda da V2 ile beraber V3'e geçmek gerekiyor. Çok daha iyi bir kamera kabiliyeti olsun diye. Peki ön kamerada neler var onlardan da bahsedeyim. Burada ön kamerasına göz attığımızda 16 megapiksellik bir kamera yer alıyor arkadaşlar. Burada da f2.5 diyafram açıklığında olduğunu söyleyeyim. Burada karşınıza geniş açılı bir kamera çıkıyor.
Yani burada grup selfie'nizi rahat bir şekilde herkesi sığdırabileceğinizi ben düşünüyorum. Hatta şöyle bir tane selfie çekeyim, ne kadar geniş olduğunda buradan anlayabiliriz. Bu görüntüyü de sizlere koyacağım. Yani yanınızdaki insanlar 3 olsun, 4 olsun, 5 olsun bence rahatlıkla sığacağını ben düşünüyorum. Unutmadan şunu da söylemek istiyorum. Ses konusunda da bence başarılı telefonlardan bir tanesi. Çünkü stereo hoparlörü destekliyor. Önceki versiyonlarında mesela X9a gibi versiyonlarda hep eksiklik olduğunu söylüyorduk. Ama HONOR tarafı X serisinde ya da yeni adıyla Magic 7 Lite versiyonunda da stereo hoparlör deneyimini bizlere sağlamış durumda. Güzel bir ses sistemi olduğunu düşünüyorum. Kendi segmentinde güzel ses veren telefonlardan bir tanesi. Şimdi bunun haricinde bahsetmek istediğim bir diğer nokta ise tabii ki bağlantı tarafı. Bağlantı tarafı da güncel bir telefon olarak dikkat çekiyor. Burada göz attığımızda bizlere Wi-Fi 6 ile beraber Bluetooth 5.1'i destekliyor. Bunun haricinde tabii ki NFC'si de var. NFC ile beraber 5G'yi de kullanabiliyorsunuz. Tabii ki ülkemizde açık olmadığı için şu anda 5G'yi kullanamıyoruz arkadaşlar. Ama kısıtlı süre vaktimde geçirdiğimde şunu ben anladım. Bu kadar güzel tasarımla beraber hem ince yapısı hem hafif yapısı hem kocaman bir bataryası, iki tarafından eğimli bir ekranı olunca ve Snapdragon 6 Gen 1 yani orta segment bir işlemci buluşunca uzun batarya ömrü arayanlar için ve tabii ki bu kadar güzel bir ekran arayanlar için güzel bir seçenek olacağını ben düşünüyorum. Şu anda HONOR X9B'nin fiyatında 15.000 lira bandında olduğunu düşünürsek 20.000 lira bandına yerleşebilir diye tahmin ediyorum Magic 7 Lite için. Tabii ki bu fiyatlandırma nasıl olacak emin değilim. Şu anda sızıntı olarak bilgilerde Avrupa tarafındaki fiyatının 400 euro bandında olacağı tahmin ediliyor. Buna vergiler dahil ettiğimizde telefonun fiyatı biraz daha yükseliyor tabii ki. Ama HONOR Türkiye ülkemize özel fiyatlandırmayı da yapacağını düşünürsek bu telefonun 20.000 lira bandında olması gerektiğini ben düşünüyorum. Hatta 19.999 liradan 8256 ile beraber başlayabilir diye şu anda kendi kafamda kurmaya başladım ben. Bakalım ileriki günlerde HONOR Magic 7 serisi global olarak tanıtıldığında hem 7 Pro'nun hem de Magic 7 Lite versiyonun fiyatları neler olacak hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Sizler de HONOR Magic 7 Lite hakkındaki görüşlerinizi lütfen bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir de hangi fiyatta olursa tercih edersiniz onu da çok merak ediyorum. Bu kadar büyük bataryayla neler yapmamızı istersiniz? 6600 mAh bataryayla ne yapalım? Görüşlerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.